Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kabaklı börek tarifi yapacağız. Gerçekten çok güzel, dışı çıtır, içi yumuşacık bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlar kısmında arkadaşlar gerçekten yorumlarınıza çok önem veriyorum. Görüşlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinize de açığım. Mutlaka bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Böreğimizin hamur kısmını yapmaya başlıyoruz. Öncelikle beş su bardağı unumu leğenimin içerisine koyuyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağımı içerisine ekliyorum. bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum ve suyumu eklemeye başlıyorum. Suyumuz ılık oluyor. Aldığı kadar su diyeceğim. Yani kulak memesi kıvama gelene kadar su eklemeye devam edin. Biz ortalama iki iki buçuk su bardağı ılık su ekledik. Güzelce yoğuruyoruz hamurumuzu. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı görüyorsunuz şekilde görüldüğü üzere. Kulak memesi bir kıvamda, ne çok sert ne de çok yumuşak. Bu kıvamı elde etmeye çalışalım. Güzelce borcamımın dibini yağlıyorum. Ardından hazırlamış olduğum hamurumu bezeler halinde sıvı yağına batırıp çıkarıp borcamımın içerisine yerleştiriyorum. Daha sonrasında üzerini kapatıyorum ve on beş yirmi dakika kadar hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de bir yandan içini yapmaya başlayabiliriz. İlk önce kabaklarımızı güzelce rendeden geçiriyoruz. Daha sonrasında cevizlerimizi mikserden geçiriyoruz ve iç harcımız hazır olmuş oluyor. İç harcımız için gerekenler rendelenmiş kabak, ceviz, üzerine serpeceğim toz şekerim ve güzelce hamurumu açmada bana yardımcı olacak margarinim. Ve görüyorsunuz arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Şimdi açmaya başlayabiliriz. İlk önce güzelce margarinimizi elimize alıyoruz. Margarini hafif eritsek de olur. Daha sonrasında güzelce bezelerimizi bir tanesini ortaya alıyoruz. Ve margarinlediğimiz elimizle yavaşça hamuru açmaya başlıyoruz. Zaten hamur o kadar yumuşak bir kıvamda oluyor ki siz ellerinizle hani ittirmeye başladığınızda hemen kolaylıkla uzamaya, şekil almaya başlıyor.
Güzelce elimle hamuru açtıktan sonra ise belli bir büyüklüğe getiriyorum. Daha sonrasında hamuru çekiştirmeye başlıyorum. Ama bu böyle sert değil, hafif hafif çekiştirerek hamurumu istediğim büyüklüğe getiriyorum. İstediğim büyüklüğe getirdikten sonra rendelemiş olduğum kabaklarımı hamurumun üzerine serpiştiriyorum. Daha sonrasında cevizi serpiştiriyorum. Ardından toz şekeri de serpiştiriyorum ve güzelce hamuru katlamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, iç harcımızı döktükten sonra ise güzelce böreğimizi katlamaya başlıyoruz. Bize uzak olan taraftan katlamaya başlıyoruz. Her bir tarafı eşit olarak katlayın ki diğer tarafta işte geride kalma durumları vesaire olmasın. Güzelce her tarafı eşit miktarda katlayarak dibe kadar getiriyoruz.
Son kısma geldikten sonra ise dibinde kalan kısmı sardığımız kısmın üzerine kapatıyoruz. Kabak böreğimi güzelce hazırladıktan sonra tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Ardından yumurta sarısını böreğin üzerine sürüp fırına göndermeye hazırlıyorum. Önceden ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, otuz dakikaya da çıkabilir, fırının durumuna göre pişiriyorum. Üzerleri hafif kızarıyor ve görüyorsunuz fırınımdan çıkarıyorum. Ve arkadaşlar tüm aşamalarımı tamamladım. Sıra tadım aşamasında. Gerçekten harika bir lezzet. Ben bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Çünkü tatlıyla tuzluyu birleştirmeyi pek sevmem. Ama bu tarif tam benlik. Gerçekten ben sevdiysem eminim ki hepiniz de çok sevip sıkça yapacağınız bir tarif olacaktır. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.